Merhabalar. Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Bugün ne yapacağız? Bugün salça yapacağız. Tarlamıza geldik. Şimdi susuz yetiştirdiğimiz, hiç şey dahi, can suyu dahi vermediğimiz <clears throat> domates fidanlarımızın yanına geldik. Buradan biraz toplayacağız. Domates fidan toplayacağız. Annem bugün çok farklı bir salça yapımını anlatacak size. Ondan gelmişken, hani yapacakken buradaki domateslerimizi de toplayalım dedik. Domates aldık zaten biz. Biber de aldık. Salçalık biber de aldık. Malzemelerimiz var ama buradakiler de ziyan olmasın diye. Hem bunlar daha tatlı oluyor. Bu susuz yetişen domatesler daha güzel oluyor. Daha tatlı oluyor. Ondan buradakileri de toplayalım dedik. İyi kötü hepsinden içine karıştıralım.
Evet.
Güzel bir salça edeceğiz değil mi ana bugün?
Bunları salça yapacağız. Salçayı da şehirde duran, kendim yıllardır şehirde durduğum için parayla alınan şeyler şey oluyor. Hemen küfleniyor falan yüzü.
Hı hı.
Ben ondan bir çözüm buldum. Yani şehirde bir de balkonlarda uzun süre salça tutamıyoruz. Çünkü toz yukarıdan eşya falan silkelenebiliyor. O yüzden bir çözüm buldum. Salçayı süzdürüyorum suyunu iyice. Ondan sonra fırında acil, yani 2 saatte salça yapımı öğreteceğim ben size bu sene.
Hmm.
Ya geçen sene de çektik böyle, o da çok şey oldu da.
Hem tadı da bence bunun daha güzel oluyor. Çünkü daha tatlı oluyor. Böyle tuzlu bir salça olmuyor.
Evet.
Güzel bir salça oluyor.
Ketçap türü bir salça oluyor. Hani içinde ekşi suyu hiç kalmadığı için daha tatlı bir salça oluyor ve hiç de bozulmadı yani dolapsız bile durdu bir kış falan.
Aynen.
Hiç yüzü falan hiç bozulmuyor.
Hmm.
Çok da güzel rengi oluyor, renk veriyor.
Aynen, bunu bence mutlaka deneyin. Ben en sevdiğim salça oldu. Ben hatta ekmeğin üstüne salça sürüp yemesini sevmem. Çünkü o çok tuzlu olduğundan hiç böyle bugüne kadar sevmemişimdir. Ama bu annemin geçen sefer yaptığı salçayı sürekli ekmeğin üstüne sürüp sürüp yedim yani. O kadar güzel bir salçaydı. Siz de mutlaka deneyin. Zaten buradan domateslerimizi topladık mı şimdi birazdan hemen eve gideceğiz ve evde hemen yapımına başlayacağız. Orada da iyice detaylı anlatırız zaten.
Evet.
Siz de mutlaka deneyin.
Gerçekten benim sıkıntımı yaşayan insanlar olmuş. Geçen sene yazdılar. Ben de kurutamıyorum. Öyle uzun süre güneşte bekletmek imkanım yok diye.
Böyle olan insanlar mutlaka bizim şeyimizi, videomuzu sonuna kadar baksınlar. Çünkü normal bir şey yapmayacağız, salça yapmayacağız.
Biraz farklı olacak.
Biraz farklı, bayağı bir farklı.
Evet, şimdi evimize geldik galiba ana.
Doğramaya başladık.
Şimdi ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Burada biberimiz var, domatesimiz var. Anlat bir tarif et.
Bir kasa biber aldık, domates aldık. Biraz ablam verdi. Bu kendi tarlamızdan. Bunun yeşillerini yemeklik ayıracağım. İyice yeşil olan yerlerini de. Süleyman 6 kilo biber aldı geldi. Şimdi bunları biraz daha pratikleştireceğim ben. Çünkü kabuğunun içinde bayağı eti kalıyor. Hem de süzerken, süzgüden geçirirken çok uğraştırıyordu. Ben de şey yapmaya karar verdim. Kabuğunu ayırıp öyle doğrayacağım. Onun için de su kaynattım. Bir taraftan su kaynıyor. Kaynayan suyu attığınız zaman biliyorsunuz arkadaşlar, domatesin kabuğu hemen incecik ayrılıyor. Böyle bakın, sadece kabuğu ayrılıyor. Eti falan hiç gitmiyor. Bunlar bu şekilde ayırarak doğrayacağım. Sana şey yapacağım. Hani daha kolay olsun, daha zebile olmasın diye. Bakın böyle diyor. Pratikliğin birinci adımı bu.
<laughs> Şeyde ne kadar kalacak sıcak suyun içinde?
Pratik olma. Saniyesinde hemen onu göstereyim. Domatesler. 2 kere sudan geçiriyoruz. Böyle geçiriyorum. Oradan ikinci temiz suya getiriyorum. Ondan sonra buraya batırıyorum. Süleyman altını yakmak lazım onu.
Biraz duracak. Kaç saniye?
Şimdi kaynıyor olsa daha çabuk alıyordum ben onu da suyun altı, ateşin altı şey olmuş. İşte böyle 1-2 saniye duruyor, ondan sonra böyle bakın.
Hmm. Çok basitmiş ana bu, çok pratik, güzel.
Bak bak.
Evet, ne güzel çıkıyor.
Evet. Bunu bilirler, bayanlar hep gelirler, yeni yeni gençler bilmez mi bilmiyorum da. Böyle kabuğunu soyuyor. Çırık çarık yerlerini ayırıyorum. İkincisi de böyle bir hafta neyse 3 gün 5 gün erimeye bırakacağız arkadaşlar bunu. Biberin üzerine biraz domates doğramak gerekiyor. Domates doğramadığın zaman biber kolay kolay şey yapmaz, ermez, yumuşamaz. Onun için ona biraz domates karıştıracağım. Biber yalnız böyle olmuyor Süleyman. Biberin kabuğunu ayırmak mümkün olmuyor.
O mecbur kalacak mı?
Bak, bakın.
Hmm.
O bütün doğrayacağım onu. Onun yanına biraz yine böyle temizlenmiş domates doğrayacağım. Onu ayrı bir yere doğrayacağım ki şey olsun. Sonra sıkarken sadece onunla uğraşırım. Bunlar artık kolayca geçer süzgeçten. Sıkmadan önce de şey yapacağım. Onun da bir pratik yöntemi var. Suyunu ilk önce böyle şeylere katıyorum. Ben suyunu akıtıyorum aşağıya bir gece önce. Sıkmadan bir gece önce.
Hı hı.
Buna katıveriyorum. O bütün ekşi suyunu dibine atmış oluyor. Yetmedi. Geçen sene bir de ben ona bir bezden şey diktim. Böyle peynir kesesi gibi kese diktim.
Hı hı.
Ona astım. Onunla asınca daha böyle krema gibi oldu. Artık hiç suyu kalmadı içinde. Sıktım sıktım sıktım. Ondan sonra bir de fırına sürüverdim. Fırında aynı kek pişer gibi 35-40 dakika bekledi. Ondan sonra salçamız oldu.
Hmm.
Yani bir hafta falan güneşlerde bekletmek zorunda kalmıyoruz. Bizim evimiz uygun değil. Böyle her taraftan kedi geçiyor, keçi geçiyor, bir şeyler oluyor. O yüzden uygun değil. Aynen İzmir'de de benim üst kattaki komşularım bir şeyler silkeliyordu. Orada da koyamıyordum. O yüzden ben böyle bir çözüm buldum. Çok da güzel oldu Süleyman tarlada anlattığı gibi.
Evet. Bu bizim şimdiki süreç o zaman birkaç gün sürecek değil mi ana?
Evet, birkaç gün sürecek. Biz kademe kademe her yaptığımızı çekeceğiz. Böyle kısa bir sürede şey yapacağız, toparlayacağız.
Biberlere geçtim mi?
Bir biberler doğrayıp da üzerine domates koyacağım. Onu, domates biberin şey olmasına yardımcı olur. Erimesine. Domatesler iş yapmadım.
Bunlar kaç gün?
Kabuğunu bırakmadım.
Bunlar kaç gün bekleyecek ana?
Geçen sene yaptık da hiç aklımda yok. Eriyibilişine göre artık krema gibi eridi mi?
Hı hı.
Arada bir sıkıştıracaksın, erittireceksin böyle elinle kamaş hamur yoğurur gibi. Azıcık suyunu falan da sızdırabilirsin. Tamamen sızdırmayın suyunu çünkü şey oluyor. O su erittiriyor onu. Yani krema gibi olmasına o eşki su oluyor. En son süzdüreceğiz. En son yapacağımız gün akşam.
Zaten kaç gün beklendiğini de bu videonun devamında söyleriz zaten birazdan. Kesit kesit paylaşacağız bunu. Bu videoya ekleyeceğiz yani kesit kesit kaç gün beklediğimizi söyleriz.
Bunun beklenmesi gereken tek şey zaten böyle krema olana kadar.
Hmm.
Öbür türlü beklemeyeceğiz. Dediğim gibi yarım saat, bir saatin içinde salçanız hazır olacak. Elinizde olacak.
<laughs>
Fırında kurutacağız.
Domates ne kadar katılması lazım bibere? Hani erimesi için.
Ya elinde olduğu kadar 10 kadar olsa da yeter. 20-30 tane olsa da yeter. Elinde ne kadar olsa.
Sıkmadan önce bu şimdi salçamızın ikinci, üçüncü günü artık arkadaşlar iyice bir eridi.
Kaç gün geçti ana? 3 gün geçti yanına mı?
3 gün bile geçti, 3 gün bile geçti. Bir de seni bekledim ya, daha çok geçti. Arkadaşlar bakın süzgünün içine akşamdan ya da birkaç gün öncesinden akşamdan koyuyorum. Çok çok açık durursa beyazlama yapabilir. Böyle hiç suyu kalmayana kadar ayrıştırıyoruz. Geçen sene bezin içine koymuştum. Bu sene biraz Süleyman beklemek zorunda kaldım.
Hı.
O yüzden ben bu pikelere kattım. Hem yüzü falan hiç beyazlamıyor. Böyle pikelere katınca arkadaşlar bakın.
Hı.
Böyle kapağını gevşettim. Çanakların içine böyle ters kapatıverdim. Az kapattım yani çok sıkı kapatmadım. O aktı gitti, beyaz suyu. Tamamen aktı gitti.
Hı.
Geçen sene beze koydum. Çok daha fazlaydı. İnsanlar da hep nasıl isterse ya da böyle süzgüye koyabilir akşamdan sabaha. Önemli olan şu yeşil suyun akıtılması. Şuna bakın.
Tamam.
Bu çok daha fazla aktı. Ben hep ayırdım. Ayırdım durdum hep. Hiç suyunu bırakmıyoruz ki sonra kurudurken çok uzun zaman olmasın. Çok sulu bırakırsan çok uzun zaman güneşte bekletmen lazım. Biz güneşte bekletmeyeceğiz. Fırında kurutacağız.
Tamam.
1-2 saat içinde.
Şimdi ne yapacağız?
Sıkacağım artık şimdi.
Sıkılacak mı?
Bu biber arkadaşlar domatesin şeyini tamamen ayırdım. Kabuğunu ayırdım. Bu kabuklu olduğuna göre biber. Şimdi bunu sıkıyorum artık ben. Gibi pratik şeyin biri, önemli olan şeyin biri de pikelerin içinde kapağını güzelce kapatarak eritmek. Beyazlamıyor o zaman. Suyunu da sızdırı sızdırıverdim ben, ters çevirdim. Kapağını tam kapatmadan ters çevirdim. Suyu kendiliğinden sızdı gitti. Geçen sene bezde koymuştum. Değil mi?
Hiç su yok. Bak Süleyman.
Bu sadece biber değil mi ana?
İçinde domates de var. Erisin iyice de domates de koyuyoruz biraz.
Hmm.
Yoksa biber geç eriyor.
Biliyorum, söyledik ya.
Hı hı. Bu güzel de erimiş artık, içinde hiç diri bile falan yok.
Mis gibi kokuyor zaten.
Hı hı. Bak.
Evet.
Bu son başlayalı yarım saat bile olmadı değil mi?
Hmm.
Bir sürü domates suyunu hemen sıktık. Çünkü bunun kabuğunu çıkardım ya. Çok basit oldu o yüzden. Hemen geçti altına.
Bu sadece domatesler değil mi?
Evet, karıştıracağız. Bak burada karıştırdım. Yarısını o kırmızılaştı. Bu açık açık pembe.
Hmm.
Şöyle.
Ne güzel kokuyor ya. Mis gibi salça kokuyor.
Biber daha güzel kokuyor ya. Alabilirsen biber daha iyi oluyor da. Biber birazcık pahalı. Birazcık.
<laughs>
Gerçi alırız daha Süleyman.
Salçamız oldu mu gene?
Oldu da kurutması kaldı gari. Onu da çinko tepsileri yok. Komşularda da uygun yok. Buna koyacağım artık o yüzden. Buna koyacağım. Tüplü fırında kurutacağım. Bakın azıcık bir su var arkadaşlar. Neredeyse olmaya yakın bir kıvamı var. Herkes salçasını etsin arkadaşlar. Böyle şehirde olanlar bile.
Fırında ne kadar duracak bu?
Yarım saat bile duruyor. Şu fazlalık sular uçup gidiyor. Buharlaşıyor.
Hmm.
Geçen sene soba fırınımızda yaptırdık. Her şey bedavaya getirdik ama bu sene içeride yeniden kurmak gerekiyor.
Onun yerine tüplü fırında yapıyoruz.
Önce yakalım da sonra koyalım Süleyman.
Salçamız oldu galiba sayın seyirciler. Bakın şöyle katılıyor. Çok katı olmuyor da normal bir yemek yapacak katılıkta oluyor. Şöyle.
Fırından çıkardık değil mi? Fırınladık.
Yalnız bu sene ben beze koymamıştım arkadaşlar. Ama o yüzden bayağı uğraştırdı. Geçen sene bezin içine koymuştum. İyice bir suyunu sızdırmıştım. O zaman anca bir kek pişimi kadar uğraştırmıştı beni, bir poğaça pişirecek kadar. Bu sene hem tepsim küçük olduğundan hem de biraz sulu olduğundan bayağı uğraştırdı. Siz yapacak olursanız mutlaka her sene kullanmak için bir bezin böyle üçgen şeklinde bir kenarını bir dikin. Onun içine katın şeyinizi, suyunu sızdırdıktan sonra bir de bir gün öncesinde asın. Bütün suyu sırsın, o zaman hiç uğraştırmıyor yani, bir kek pişirecek kadar falan uğraştırıyor. Böyle işte bayağı güzel yani. Rengi de güzel.
Güzel oldu, güzel.
Kokusu da güzel. Tuzunu az koydum. Süleyman tuzsuz seviyor yemeklerin, ekmeklerin üzerine sürmek için falan ama gerekirse sonra bir daha koyarım.
Tuz ne kadar konuluyor yani normalde?
Hı?
Tuz ne kadar konuluyor?
Göz kararıyla ben koydum bayağı ama ne kadar koydum bilmiyorum. Yani ağzına aldığın zaman tuzlu olacak salça. Aynı turşular gibi biraz tuzlu olması gerekiyor. Yoksa beyazlama yapar. Güneşte iyi kurutulması gerekiyor. Ben bunu yine pencerenin önü bizim güneş görüyor. Biraz oraya koyup böyle ağzı açık oraya bile koyacağım biraz daha.
Tuz ne zaman ilave ediliyor?
Tuz sıkasıya değzen sıkasıya koyuyorum. Hani sıkıyoruz, ayırıyoruz ya kabuğundan. O zaman koyuyormuş. Ben biraz suyunu çektikten sonra koydum. Bir şey fark ediyor mu bilmiyorum. Ben de 2 senedir yapıyorum işte. Şehirde dediğim gibi balkonlarda kurutamayan insanlar mutlaka denesin. Ben daha önce çok rezil oluyordum. Alıyordum hemen küfleniyordu. Onun içine de tuzlu olursanız, peynir tuzu alsanız, onun yani hazır aldıklarınızın içine de tuzunu bayağı koysanız o da bozulmuyor da. Bunu kendim 2 senedir yapıyorum artık ve çok rahat oluyor arkadaşlar. Yemeğiniz lezzetli oluyor. Kendiniz içiniz rahat oluyor. Ondan sonra bir de bunun üzerine 5 kilo falan yoktu benim. Bayağı var daha şimdi. Ama bu sene üzerine de doldurmayı düşünüyorum. Ama biber mutlaka alın. Biber bu sarımsı güzel rengi veren şey biber. Domates kırmızı rengi veriyor. Açık kırmızı yapıyor ama biber şey yapıyor. Sarı böyle tam yemeklerin olmasını istediğiniz rengine şey yapıyor, çeviriyor.
Böyle.
Evet, videomuzun salçamızın tarifini de verdik. İsteyenler tarifimize uyarak bu şekilde bizim yaptığımız gibi fırınlayarak yapabilirler. Videomuzu beğendiyseniz beğenip yorum atarak bizlere çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. Eğer bizleri de sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.